Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir börek tarifim olacak. İlk olarak böreğimin çıtırtısıyla sizi karşıladım. Gerçekten harika ve çok lezzetli bir börek. Şimdi sizinle bu güzel böreğin tarifini paylaşacağım. Öncelikle yarım kilo kadar kıymayı bir tencereye alıp suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyoruz. Daha sonra bir tane soğanı yemeklik doğrayıp ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. 5 adet de pırasam var. İnce ince doğranmış yarım halka şeklinde. Şimdi de onları ilave edeceğim. Kıyma iyice suyunu çektikten sonra. Baharatlarını da ilave ediyorum. Tuz, karabiber, pul biber ve tatlı toz biber ilave ediyorum. Şimdi iyice suyunu salıp çekinceye kadar, bu önemli, pırasa biraz su verecektir. Suyunu iyice çektirmemiz lazım ki çıtır çıtır bir böreğimiz olsun. Eğer sulu sulu sararsak güzel olmaz. Evet, güzelce pişirip kenara alıyoruz. Soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra böreğimizi saracağız. Evet, hazır, tamamen suyunu çekti. Bu arada 150 gram kadar tereyağını ve yarım çay bardağı sıvı yağ sos tavasında eritiyorum. İçine 2-3 yemek kaşığı sirke ekleyip karıştırıyorum güzelce. Harcımız hazır, yağımız da hazır, yufkalarımız da hazır. 6 yufka kullanıyoruz biz bugün. Şimdi sarma işlemine geçiyoruz. Bugün sarma işini kızım yapıyor. Onunla ilk YouTube videomuz. Önce güzelce yayıp üzerine tereyağlı karışımı sürüyoruz. Her yerine sürmek önemli. Bu onu daha çıtır yapmasını sağlıyor. Daha sonra üzerine bir süzgeç yardımıyla un serpiştiriyoruz. Ve katlıyoruz. Hangi şekilde yapacaksanız o şekilde katlayabilirsiniz. Biz bugün böyle daha bir boru şeklinde saracağız. O yüzden böyle yapıyoruz. Her katladığımızda tereyağlı karışım ve unlu karışımdan sermeyi unutmuyoruz. Şimdi iç harcı yerleştirip kenarlarını içe katlayacağız. Daha dikdörtgen bir görüntü alması için. Katladığımız yerlere muhakkak tereyağı ve un karışımından döküyoruz.
Şimdi rulo şeklinde sarıp dilediğiniz şekilde tepsiye yerleştirebilirsiniz. Sigara böreği şeklinde de yapabilirsiniz. Gül böreği şeklinde de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi diğerini sarıyoruz. Ben bu böreği gerçekten çok yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Yani yiyen herkes çok beğeniyor. Böyle 20-25 yufkaya göre iç yapıp o şekilde de hazırlıyorum. Daha sonra onu tepsiye üst üste dizip donduruyorum. Bir gün kadar dondurucuda bekledikten sonra donmuş oluyor tamamen. Daha sonra paketliyorum teker teker. Ve istediğim zaman pişiriyorum. Direkt fırına koyuyorum soğuk soğuk donmuş haldeyken. Üzerine biraz tereyağı eritip sürebilirsiniz veya yumurta sarısı sürebilirsiniz. O şekilde hemen bekletmeden fırına verip pişiriyorum. Harika pratik bir yol olmuş oluyor. Yani elinizin altında her zaman bir börek olmuş oluyor. Bu harcı daha çok pırasalı, daha az kıymalı da yapabilirsiniz. O haliyle de denedim. Çok güzel oluyor. Kıymasını daha çok yapıp pırasasını da daha az kullanabilirsiniz. Ama pırasa gerçekten çok farklı bir tat katıyor. Pırasalı haliyle mevsimi de geçmeden muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bir yandan da sarmaya devam ediyoruz biz. Yine her katı unlamayı unutmuyoruz. Bu un bir çıtırtılık katıyor. Evet, son böreğimizi de hazırladık. Şimdi kalan yağlı karışımdan da üstüne sürüp 170 dereceye önceden ısıtılmış fırında iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Eğer dondurucuya koyacaksanız onun üzerine sos sürmenize gerek yok. Direkt böyle tepsiye dizip aralarına yağlı kağıt serip üst üste dizebilirsiniz. O şekilde de olur. Evet, şimdi tekrar çıtırtıyı dinliyoruz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bu harika böreğin tarifini sizlerle paylaştım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.